Bu yurda gitmeyelim kızlar. Neriman Hanım gerçekten öldürür bizi ha.
<laughs> Kızım içtiğimiz çiğ yumurtalar yanımıza kâr kaldı.
<laughs> İğrenç. Aynen ya.
Ya iflas nasıl bizim aklımıza gelmedi?
Heyecandandır herhalde.
Ya kaybettik bir de gülüyorsunuz. Farkında mısınız? E ne yapalım, ağlayalım mı?
Anneciğim zaten önemli olan yarışmanızda ki. Bakın ne diyeceğim. Şimdi siz acıkmışsınızdır. Size güzel bir çay demleyeyim. Güzel bir çay sofrası kurayım ha. Ne dersiniz?
Oh. Olur.
E, yufka da alalım, börek yaparsın.
Olur. Yaparım tabii.
Ne oluyor ya?
Anne. Anne koş. Bu sefer seni bırakmayacağım anne hadi.
Olmaz anneciğim, olmaz.
Anne ne olur anne hadi.
Olmaz.
Seher Hanım.
Meral ne oluyor?
Ya annem beni korumak için yaptı. Vallahi polis abi hem o adam vurdu bize hem bize küfretti.
Ya Meral ne oluyor?
Tamam kızım, karakolda anlatırsın. Buyurun.
Anne. Hayır, bırakın annemi. Bırakın olur. Anne bu benim on altı yıldır bekledim onu. Niye götürmeyin?
Abi daha yeni kavuştular. Niye götürüyorsunuz Allah aşkına?
Ya abi ne yapıyor? Niye götürüyorsunuz? Abi niye götürüyorsunuz? Abi götürmeyin.
Sen abla ne yapıyorsun?
Ya yeni niye götürüyorsunuz? Abi ya. Anne ne olur gitme. Lütfen açın kapıyı, gidiyorsun anne. Bırak anne. Anne ne olur gitme. Abi ne olur aç kapıyı. Abi ne olur aç.
Ağlama. Ağlama ne olur ağlama anneciğim ağlama.
Anne gitme. Abi ne olur bırak. Anne gitme. Anne gitme. Anne. Anne gitme ne olur. Anne. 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 Meral. Meral. Anne. Meral.
Ev gibi.